Buralarda da böyle Fransız çikolataları, kurabiyeleri gibi değişik şeyler var. Dükkanlar genelde Fransız dükkanları. Günaydın. Bugün videoya 9. bölgeden başlıyorum. Çünkü Burcu ile birlikte birazdan şu Fransız kafesinde buluşacağız. İsviçre'den çok kısa süreliğine geldi. Görüşelim mi dedi. Çok mutluyum. Saat kaç bir dakika? Biraz erken geldim ama içeri gireyim. Çünkü yer bulmam lazım. <laughs> Çok kalabalık duruyor. Of. <laughs> Şimdi. Seni de çekeyim. Evet tabii koy üstüne. <laughs> Anlat bakalım haydi. <laughs> Mit Espresso ne? Espresso. Danke. Şunun ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Ne bu? Güzel bir şey. <laughs> Evet ama güzel bir şey. Ben aynı tepkim. Değil mi? Benim gözlerim şişmiş ya, vay canına.
Bei den Terminen von der Schallaburg hatten wir doch keine Zeit.
Aha.
Und deswegen haben wir was eine Alternative gesucht und Schallaburg ist.
Okay. Kaleye gelmiş bulunmaktayız. İçeri giriş ama biletliymiş. Bir kişi 8 euro.
Ich hätte mir wirklich vorstellen können, dass wir noch ins Kloster kommen.
Oh, richtig gatschig.
Bisschen aufpassen, okay.
Sagst du etwas von der Geschichte?
Aber ich weiß nichts.
<laughs> Hedwig! Biraz korkunçtu ama, değil mi? Ay. Bir çevirsen abim bir 360 bir görelim. <laughs> Sanki bu markette birazcık daha böyle el işleri var gibi. Birkaç kişi bana şey demişti, hani burada doğup büyüyen, eskiden böyle daha çok el işleri satılıyordu. Hani gittikçe birazcık daha sadece yemek olmaya başladı falan. Oo, güzel kokuyor valla. Bu şapkam niye hep böyle duruyor? Sürekli böyle Laz balıkçı efekti. Bu arada şu an sadece Rafi'nin abisi ve yengesiyleyim. Aslında planlar değişti. Cuma günü gelecektik hep beraber ama sonra Rafi hasta oldu. Sonra tamam dedik, pazara gidelim. <laughs> Bu sefer de pazar çalışması gerekti. Kayınpeder, kayınvalide onlar da yolda hala. Ama biz gezdik bitirdik gibi bir şey oldu. Ich glaube, ich nehme mir die Tasse. Die ist schön. <laughs>
Dann kommen Sie wieder und dann tauschen wir aus gegen ein sauberes. Dann Sie sich die Tasche nicht mehr.
Aha. Aha, danke, sehr lieb.
Wiederhören.
So.
Christmas is the time when we should get together.
Remind her sometimes when she's pulling the lead, but most of the time, kind of my go-to. I don't know if you can see the blanket, but I'm basically training.
Geri dönüşüme gidecekler. Hepsinin ağzına kadar dolu olması.
Evet, çok da mini olmayan market alışverişimize hoş geldik. Hemen size bunları gösterip kendimi banyoya atmak <laughs> istiyorum şu an. Şimdi 3 kutu süt var. Bunlardan bir tanesiyle bir kek bir de irmik tatlısı yapmayı düşünüyorum. Avokado böyle 2 tane. Patates bitmişti. Soğan çok az kalmıştı. Kahvaltılık yağ. Normal yemekler için yağ. Bu geçen hafta organik marketten aldığım garip sos karışımı vardı ya, bu sosu deneyelim diye aldım. Havuç, kırmızı mercimek. Bu arada bir Türk marketine de gitmem lazım aslında. Çok yakında değil diye üşendim birazcık. Havuç dedim galiba. Limon, yeşillik. Rafi kendine böyle somon aldı. Bunu sandviç tarzı yemeyi seviyor. 2 tane mini minnacık patlıcan. Bir böyle makarna. Spagetti, bir de bunlara ne deniyor bilmiyordum ama ben küçükken kulak makarna falan diyordum. 1, 2, 3, 4 alabildiğim kadar aldım. 5 tane falan böyle küçük ekmek. Sonra kendime tost ekmeği, yumurta, elma. Bu hesapta yoktu ama buna dayanamadım bir de indirimde olunca. Minik krapfenler. İçinde kayısı marmelatı var. Misafir geleceği için aslında böyle hani birazcık daha kahvaltı zengin olsun diye birden fazla çeşit peynir aldım. Benim peynirlerim çünkü bitmek üzere, yağlı olan. Böyle Philadelphia aile boyu uygundu. Sonra ben bu minik baby bellere bayılıyorum. Bizim sütaş peynirine, kaşar peynirine en benzeyen bence peynir bu. Bu Rafi için. Bu da yine hani bizim kaşara en yakın Gouda peyniri. Kokmayan etmeyen klasik normal peynir. Yoğurt, portakal suyu. Yine kahvaltı için hindi salam. Rafi'nin sevdiği vanilyalı yoğurt. Patates. Bunu hemen difrize koyayım bir saniye. Bu sefer böyle minik aldım mısır konservelerini. Çünkü geçen açtığımızı kullanamadan bozulmuştu. Çok üzüldüm. Hani hepsi bitmemişti yani. Ondan sonra nohut konservesi 2 tane. Bezelye konservesi. Bir de böyle bezelye artı havuç konservesi. Şey yapmayı düşünüyorum böyle kumpir ama kızlar bir tarif önerdi geçen. Fırın tepsisi üzerine böyle yayılmış şekilde kolay kumpir tarifi. Son olarak da yine kahvaltıda yemelik böyle içi peynir dolu biberimsi şey. <laughs> Çok güzel anlattım. Bütün alışverişte %15 indirimim vardı. Onu kullandım. Bir de şu stickerlar sayesinde 15 euro sanırım indirim olmuş oldu. Toplamda da 90 euroya denk gelmiş oldu.
Bu sahne bir önceki videonun aynısı değil mi? Yine aynı şekilde bir 5-10 dakikaya ihtiyacım var kendime gelmem için. Sütü de mikrodalgada ısıtırken abartmışım ısıtma işini, o yüzden birazcık kaynama noktasına geldi. O da kahvenin tadını değiştiriyor.
Was ich ganz klar vor mir sehe, ist dieser Turm.
Cebelleşiyorum. Neyi yanlış yapıyorum? <laughs> Bir yamukluk, bir şeylik var ama şurasını birazcık <laughs> fazla kıvırttırmışım. Arkandaki çiçek nereye gitti Göksu derseniz Rafi balkon kapısının önüne koymuş birazcık daha güneş alsın diye. Burası bir tık pencereden uzakta kalıyor diye arada böyle çıkartıyor. Ben demin fark ettim yokluğunu. <laughs> Sabah giderken çiçeğin yerini değiştirmiş, hiç haberim yok. Neyse, konuyu daha fazla saptırmayayım. Göksu diyeceksiniz, video nerede? Hafta sonu video gelmedi. Aslında evdeki hesap çarşıya pek uymadı. Bir tane video vardı. Bir takım teknik sorunlara karıştı. İşte editleyemedim. Hafta sonu normalde onun gelmesi gerekiyordu. Ama cumartesi çalıştım. Pazar bu kale gezme işi çıkınca bu kadar uzun süreceğini tahmin edemedim. Ondan sonra dün de itiraf ediyorum kitaba düştüm. Hani böyle inatlaştım. Bitecek gibiydi. Sonra bitireyim ondan sonra video çekerim dedim. Takvimleri açacağız ya bir de. Kaç gündür video çekmediğim için kendi kendime takvimleri de açmak istemedim. Sonra tabii ki de yatağa geçeyim orada okurum devam ederim biter derken tabii ki de uyuyakaldım. Sabahın körü böyle kalkınca bitirmiş oldum Profesör ve Hizmetçi kitabını. Yorumlarda birisi çok övmüştü kitabı. O yüzden tabii ki de yüksekten başlamış oldum. Konu olarak aslında güzeldi ama bence anlatımda yer yer sıkıntı vardı. Şöyle, hafızası 80 dakikada bir yenilenen matematik profesörünün eve gelen yardımcı kadın ve onun oğluyla olan ilişkisi üzerinden gelişen bir kitaptı. Yer yer duygusaldı, güzeldi ama böyle hani çok yüksekten başladım ya, o yüzden o kadar tatmin etmedi kitap beni ama yine de okuduğuma memnunum. Hafif o yine tabii ki de Asya Edebiyatı'nın havasını alıyorsunuz çünkü çabuk okunuyor, akıyor, ondan sonra daha basit cümle yapısı var. Birkaç yerde sadece belli olaylar gelişti. Ben de hani onun sonuca bağlanmasını bekledim. Hani bir kişi biraz ekstrem davranıyor. Bunun sonucu ne, öğreneceğiz değil mi oğlum? Öğrenmedik. <laughs> Oralar birazcık şaşırttı. Ama yine de okuduğuma memnun oldum. Bir sonraki video olmaz herhalde ama bir maraton videosu da düşünüyorum. Böyle 24 saatlik okuma videolarını çok seviyorum ama çok uzun zamandır yapamıyorum.
Neyse, kitap konuşması bu kadar. Şimdi takvimleri açmaya geçelim. Gönül isterdi ki bu videoyu burasını çektikten sonra editleyeyim, yayına girsin. Ama işe geçeceğim. Akşam geldikten sonra galiba her türlü yarına kalıyor. Akşam çok geç olur çünkü. Takvimler gelsin. Hangi günde kalmıştık? En son ne oldu? Bir dakika. Bugün ayın 12'si. Biz en son 9, 10, 11, 12. 4 tane mi açacağız? Ne? 9 numara. Dur hepsini toplu göstereyim. 10 numara. 11, 12. Evet. Matcha çıktı. Yani rengi güzel ama <laughs> matcha'yı ben sevebilir miyim? Matcha çayı da kahvesi de denemedim. O yüzden bilmiyorum. Sadece bayağı kahveden daha fazla neydi? Kafein demeye çalışıyordum. Matcha sevecek miyiz? Sonra bunların sırasını karıştırmış oldum ama fark etmez. Kış ısıtıcısı, zencefilli, portakallı, rooibos neydi ondan? Bir tane daha bilmediğim bir şey var. Yazarım onları. Ginseng, ginsengli matcha geldi bu sefer. Bayağı matcha'dan gidiyoruz. Ve son olarak yine bu manuka balıyla limon ve zencefil. Şarjı bitiyor kameranın. Hemen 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 açmamız lazım. <laughs> Neydi? 9. Lütfen kapanma. 9 numara. Bitter, badem ve deniz tuzlu. Bugün kamera niye netleyemiyor? En sonunda hepsini göstereyim. 10 numara. Sarış. 11. 11'den 2 tane çıktı. <laughs> Ne? Bir tane sütlü klasik. Bu da bitter. 12. 12 boş çıktı. Bunun bir olayı vardı. Her sene bunu yapıyorlar galiba. Bir vlogger'ı izlemiştim. O yüzden 11'e 2 tane koymuşlar galiba. Şeydi galiba, üreticilere dikkat çekme amacıyla bir günü boş bırakıyorlardı. Sütlü çikolata. Bu da sütlü nugatlı. Buna dedik zaten. Bitter, badem, deniz tuzu güzel olabilir. Hafif tuz olunca böyle seviyorum. Aşağı düşürdüm. Bu da bitter %70. Hepsinin renkleri yan yana çok tatlı şey oldular. Teletubbies. Winx.
Başka ne var? Bratz kızları. 9 numara. Böyle nemlendirici maske. 10 hemen yanında ve içine göçtü. Hayda. Krem çıkmadı mı zaten? Sevinmiştik çanta boyu diye. Bu tam böyle birine hediye etmelik aslında. 12 numara. Bunu buraya nasıl sığdırdınız? Bugünden çıkan da makyaj temizleme mendili. Benim Danimarka için aldığım makyaj temizleme mendillerinden hani kalan vardı. Onlar ne zaman biter, buna ne zaman sıra gelir bilmiyorum. Şu şarj bitme olayı beni çok stres yapıyor. Sol köşede kırmızı kırmızı yanarken kamera. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Bütün bu çayları, çikolataları da beraber umarım bir sonraki videoda deniyor oluruz. Yani en azından hepsini olmasa da birkaç tanesini. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.